Hola, bienvenidas y bienvenidos a las clases de español. ¿Cómo estáis? Yo estoy muy bien. En esta lección, en la lección cincuenta y uno, entramos a los tiempos futuros en español. Merhabalar, İspanyolca derslerine hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bu dersimizde, yani elli birinci dersimizde İspanyolcadaki gelecek zamanlara bir giriş yapacağız. Bu sizi korkutmasın. Neden bir giriş yapıyoruz? Çok mu detaylı acaba konu diye korkmayın. Sadece gelecek zamanı tek bir başlık altında vermeyi değil, her zamanki gibi ayrıntılı ve anlayacağınız şekilde yapmayı uygun gördüğüm için böyle. Hemen videomuzun başında belirtelim. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna basmayı ve yanındaki zile de tıklayarak ders bildirimlerinden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız. Eğer kanalıma küçük ya da büyük bir destekte bulunmak isterseniz katıl butonuna basarak katıl butonunu, e, içerisindeki bazı seçeneklerden beş liradan başlayan ücretlerle beş, on, on beş, yirmi beş diye, e, küçük ya da büyük bir katkıda bulunabilirsiniz. E, İspanyolca özel ders taleplerinizi ispanyolcaderslerim et gmail nokta com adresine gönderebilirsiniz. Açıklamalar bölümünde e-posta adresimi bulabilirsiniz. Şimdi el futuro, yani gelecek zaman dediğimiz zaman ne yapıyoruz? El futuro, gelecek zaman, İspanyolcadaki ismiyle el futuro, bugün bilinen ve konuşulan hemen hemen her dilde henüz yapılmamış, lakin yapılması planlanan, yapılması istenen, yapılması hayal edilen fiilleri ve durumları ifade eden gelecek zaman vardır. Türkçe'de öngörülen zamanın yakın veya uzak olması ayırt edilmeksizin, ne demek istediğimi biraz sonra daha net anlayacaksınız, kullanılan ve ecek, acak ekleriyle bildirilen yaygın gelecek zaman haricinde birleşik zamanlar başlığı altında işlenen, öğrenilen ve kullanılan gelecek zamanın rivayeti, gelecek zaman hikayesi, şartlı gelecek zaman ve benzeri çekimler de vardır. Ve Türkçe'de dahi söz konusu bu zamanlar ileri seviyenin konusudur. Bizler Türkçe örneklerimizde de şu an için yaygın kullandığımız gelecek zaman ile ilgili örnekler vereceğiz. Yine de ufak bir bilgi olması açısından söyleyeyim. Birleşik zamanlar başlığı altında hani gelecek zamanın rivayeti ya da şartlı gelecek zaman diyoruz ya. Mesela bunu yapar ise ben de o zaman ona affederim diyoruz ya mesela. Mesela bu bir e, şartlı gelecek zamandır. Bunu yapacak ise gibi. Ya da mesela yapmış olacağım dediğimiz zaman gelecek zamanda bir şeyi rivayet etmiş oluruz. Bunun gibi kullanımlardan bahsetmek istemiştim birleşik zamanlar diyerek ama tabii ki bunun ayrıntısına girmeyeceğim.
Bizim normalde Türkçe'de yaygın olarak kullandığımız ve en basit şekliyle, en yaygın şekliyle ister bir işi ya da bir durumu yarın gerçekleştirecek olalım, istersek dört yıl sonra gerçekleştirecek olalım, ecek acak ekiyle yaptığımız bir gelecek zamanımız var. Mesela yarın işe gideceğim, yakın gelecek zaman. İki yıl sonra okulu bitireceğim, uzak gelecek zaman. Şimdi biz Türkçemizde bunu ayırt etmiyoruz. Her şekilde ecek acak ekleriyle gelecek zamanı bildiriyoruz. Ee, bu gelecek zamanın İspanyolcadaki karşılıklarına değineceğiz bu dersimizde ve İspanyolcada yaygın kullanılan yakın gelecek zaman ve plansız gelecek zaman konularına bir giriş yapacağız sizinle birlikte. Müteakip derslerimizde de İspanyolcadaki yakın yani planlı gelecek zaman veya ve aynı zamanda görece yani görece uzak diyelim. Yani hani nasıl diyelim? Yani, e, nispeten kişiden kişiye e, değişen görece uzak, plansız gelecek zaman içinde ayrı birer ders olarak tek tek ele alacağız bu zamanları bu dersimizin e, müteakip derslerinde. Yani takip eden derslerinde tek tek zaten işleyeceğiz. Bu sadece bir giriş olarak, e, bir girizgah olarak sizlerde bulunsun. Görece ne demek bu arada, bunun anlamını bilmeyenler için kişiden kişiye, zamandan zamana, yerden yere değişkenlik gösteren ya da varlığı bir şeyin başka bir şeyin varlığına bağlı olan şeylere biz görece diyoruz. Kaynağımız T D K, her zamanki gibi Türk Dil Kurumu. E, mesela göreceli dediğimiz çok zaman duyarsınız değil mi? Göreceli ne demek? Kişiden kişiye değişen. Mesela ben diyorum ki bu film çok güzel. E, siz diyebilirsiniz ki ama bu çok göreceli bir durum. Evet, kişiden kişiye değişir. Ben filmi güzel bulabilirim. Siz güzel bulmayabilirsiniz. İşte bu görece bir durumdur. Filmin güzel olması. Hadi geçelim diğer slaytımıza. El tiempo futuro en español, yani İspanyolcada gelecek zaman. İspanyolca'da Türkçe lisanında ecek, acak ekiyle yapılan yaygın gelecek zaman kullanımına karşılık gelen iki zaman vardır. Bunlardan birisi yakın ve planlı eylemleri ifade ederken diğer zaman, eee, zaman olarak görece uzak ve görece plansız fiilleri ifade etmek için kullanılır. Eee, yakın planlı gelecek zaman için kullandığımız ir artı a artı verbo kalıbı. Yani ir'in yanına a getiriyorum, onun yanında bir verbo kalıbı getiriyorum. Ir bildiğimiz gitmek fiili ve bu fiili biz geniş zamanda şahıslar üzerinden çekime sokuyoruz. Yani ir'i, e, şahıslar üzerinden çekime sokuyoruz. Bir sonraki slaytımızda detaylı göreceksiniz. Ve bunun yanına gelen bir a yönelmesi yapıyoruz ve bundan sonra da fiili mastar halinde bırakıyoruz. Mesela, e, şey derdik değil mi eskiden? E, hadi pasta yemeye gidelim. İşte tıpkı bunun gibi bir kalıptır. Ir artı a artı verbo kalıbı. Hadi şunu yapmaya gidelim, bunu yapmaya gidelim gibi bir kalıptır. E, ona çok benzer. O yüzden de yakın geleceği ve planlı geleceği E, simgeler aynı zamanda teklif kalıplarını da içinde bulundurur. Bunu da bir, bir sonraki dersimizde detaylı göreceğiz. E, bu anlamda bu zaman için kullandığımız ve ezberlemeye ihtiyacımız olan herhangi bir kuralsız fiil yoktur. Bu iyi haber sanırım sizin için. Çünkü kuralsız fiillerle çok yoruldunuz geniş zamanda. Geçmiş zamanlarda daha çok yorulacaksınız. Bu yüzden biraz ileriye atıyorum geçmiş zamanları. Çünkü özel derslerimde de belirtiyorum. Gelecek zamanlara bir kez girdik mi öyle çıkıvermek kolay değil. O yüzden de e, biraz daha böyle hem dile alışmanız için, alışkanlık edinmeniz için biraz daha böyle yavaş yavaş ilerliyorum. Şimdi burada kuralsız fiilin olmaması ir artı a artı verbo kalıbında e, kuralsız fiilimizin olmaması bir rahatlık sağlıyor bize. Biz ir'i geniş zamanda çekime alıyoruz. Onun yanına a getiriyoruz, onun yanına da verbo getiriyoruz. Bununla birlikte plansız yani belirsiz yani görece uzak gelecek zaman için kullandığımız gelecek zaman kalıbında fiiller doğrudan gelecek zaman çekimlerine girerler. Bunda artık ir ve a'yı kullanmıyoruz. Fiilleri doğrudan e, zaman çekimine alıyoruz. Siz artık bunları biliyorsunuz, alıştınız. Ve birkaç kuralsız fiil yani irregular fiil dışında mastar hallerini koruyarak mastar hallerinin yanına gelecek ekleri alıyor bu fiiller. Bu anlamda da bu da iyi bir haber. Yani çok fazla kuralsız fiilimizin olmaması diğer gelecek zamanda ve aynı zamanda mastar ekinin yanına gelecek zaman alması da ve bu aldığı eklerin de ir, er ya da ar'la bitmesine bağlı olmaması da çok çok iyi bir haber. Sanıyorum bu biraz bizi rahatlatacak değil mi gelecek zaman? Bu zaman içerisinde birkaç tane düzensiz fiiller vardır ve bunların ezberlenmesi gerekmektedir. Bunları da zaten detaylı işlediğimiz iki ders sonrasında göreceğiz. O şekilde planlıyorum iki ders sonra onu anlatmayı. Bu şekilde e, güzel güzel öğreneceğiz gelecek zamanı. Burada bir not düşelim. Yukarıda yıldız olarak belirttiğimiz dipnotumuzu burada belirtelim. Ne demek istiyorum? Oraya niye yıldız koydum? Elbette İspanyolca'da da tıpkı Türkçe'de olduğu gibi birleşik zamanlarda kullanılan gelecek zaman rivayet, gelecek zaman hikaye, gelecek zaman şart ve benzeri zaman kalıpları mevcuttur. Ve bunlar oldukça ileri bir seviyenin konusudur arkadaşlar. Çünkü en az iki fiil ve zaman zaman üç fiille birlikte kullanılırlar. Bu yüzden oldukça ileri bir seviyenin konusu. Kanaldaki eğitimin ilerleyişi ve süreçler dahilinde ilerleyen zamanda bu konulara da değinilmesi ve ders hazırlanması planlarım arasındadır. Bu haberi de vermiş olayım size. Hadi geçelim diğer slaytımıza. El tiempo futuro ir plus a plus verbo infinitivo. Yani bunu bir değişik haliyle nasıl söyleyebilirim? El tiempo futuro ir más a más verbo infinitivo. Yani dahası onun yanına a geliyor, dahası onun yanına fiil geliyor şeklinde. İspanyolca'da gelecek zamanlar başlığı altında en sık karşılaşılan, yaygın kullanılan ve merak edilen gelecek zaman kalıbı ir artı a artı verbo kalıbıdır.
Bu gelecek zaman kalıbı müteakip derste detaylı işlenecek olmakla birlikte diyebiliriz ki yakın gelecekte yapılması planlanmış fiiller ve öngörülen durumlar için kullanılır. Şimdi bu gelecek zaman kalıbında siz çok sık duyarsınız mesela ya hem voy diyor, hem ir diyor, hem vas diyor, hem yanına başka bir fiil getiriyor. Niye böyle kullanıyor diye bir merak konusu olur. Bundaki cümle kurulumu şu şekilde olmalıdır. Yine her zamanki gibi bir sujetomuz var ama mecburi değil. Yani özne mecburi değil. Hatırlayalım. Niçin öznemiz mecburi değil? Çünkü ben fiili çekime aldığımda zaten özneyi de bildirmiş oluyorum. Okula gideceğim dediğim zaman benim gideceğim, gide-, gideceğim bellidir değil mi? Türkçe'de de böyle. İlla ben dememe gerek yoktur. O yüzden İspanyolca'da da özne her zaman mecburi değil. Özel olarak belirtmem gerekmiyorsa. Öznemiz var. Bu yanına bir ir fiili alıyor ve ben ir fiilini ne yapıyorum? Conjugación en presente yapıyorum. Yani en el tiempo presente. Yani ir'i geniş zaman çekimine alıyorum. Tıpkı normal nasıl yapıyoruz? İr'i nasıl çekiyoruz geniş zamanda şahıslar üzerinden? Yo voy, tú vas, él va, ella va, usted va, nosotros vamos, vosotros vais, ellos van, ellas van, ustedes van şeklinde yapıyoruz. Bu şekilde, aynen bu şekilde geniş zaman çekiminde irimi kullanıyorum. Daha sonra a getiriyorum yanına, yani bir yönelme yapıyorum. Demek ki nereye bir, bir şeye yöneliyorum. Bir başka fiile yöneliyorum. O fiil de verbo infinitivo yani mastar haliyle kalıyor. Onun yanında tümleç getiriyorum. Örneklerimize bakalım. Voy a comprar un coche mañana. Yarın bir araba alacağım. Bakın voy. Geniş zamanda iri çektim. Ben olduğum belli. Yo voy. Voy a comprar. Bakın comprar mastar kaldı. Ben o fiile yönelmiş oldum. Vas a hacer tus tar-, e, tus tareas. Vas a hacer tus tareas. Ödevlerini yapacak mısın? Bakın vas deyince ne oldu? Tu oldu değil mi? Geniş zaman çekiminde. İri çektiğim zaman tu vas olmuş oluyor. Vas a hacer. Bakın yanına gelen fiil mastar kaldı. Ödevlerini yapacak mısın? Carmen y Juan van a bailar en la fiesta este fin de semana. Carmen ve Juan bu hafta sonu partide, bayramda, eğlencede, fiesta, hep bütün bunların anlamlarına gelebilir. Bayramda olur, tatilde olur, eğlencede olur, partide olur. Ee, en la fiesta yani, e, eğlencede, partide dans edecekler. Bakın van, ir'in ellos üzerinden yani üçüncü çoğul şahıs üzerinden çekimi. Carmen ve Juan van a bailar. Bakın bir şeyi yapmaya yönelmişler. Bir şeyi yapmaya gidiyorlar. Ne yapmaya gidiyorlar? Dans etmeye gidiyorlar bu hafta sonu. O yüzden de bu kalıp ir artı a artı verbo ve verbonun da infinitivo yani mastar halinde kalmasıyla kullanılan bir kalıptır. Geçelim diğer slaytımıza. Bir özet bilgi de diğer gelecek zaman hakkında verelim.
El futuro yani gelecek zaman. Yani bildiğiniz dümdüz <laughs> el futuro, gelecek zaman. İspanyolca'da gelecek zamanlar başlığı altında sık karşılaşılan, yaygın kullanılan bir diğer gelecek zaman kalıbı da görece uzak, plansız, belirsiz ifadeler için kullanılan gelecek zaman kalıbıdır. Bu gelecek zamanda ne zaman yapacağımız, kesin yapacak mıyız, yapmayacak mıyız belli değildir. Bu, böyle durumlarda biz bu gelecek zamanı kullanırız. Bu gelecek zaman kalıbı müteakip derste detaylı işlenecek olmakla birlikte bir giriş yapmak ve özet bir bilgi vermek adına şunu belirtelim ki bu zaman çekimi içerisindeki düzensiz kabul edilen birkaç fiil dışında düzenli fiiller mastar hallerinin yanına şahıslara göre şu ekleri alırlar ve bu ekler düzenli fiillerin ar, er veya ir ile biten e, tüm fiiller için geçerlidir. Yani ar, er veya ir ile bitmesine e, bağlı olarak değişkenlik göstermezler bu çekimler, bu ekler. Nedir onlar? Yo için e, yani fiilin sonuna e getiriyorum mastar halinin yanına. Tu için as getiriyorum. El, ella ve usted için a getiriyorum. Nosotros için emos getiriyorum. Vosotros için eis getiriyorum. Ellos, ellas, ustedes için an getiriyorum. Ve burada şunu belirtmek isterim ki atención diyerek bir not düşmek isterim. Ne demek atención? Dikkat. Zaman eklerini getirirken yazıda tilde kullanımına lütfen dikkat ediniz. Çünkü bir dili öğrenmek sadece o dilde iletişim kurmak değildir. Yazısıyla, okumasıyla, telaffuzuyla, e, anlamasıyla birlikte e, bir dili öğrenmek bir bütündür. Bu şekilde öğrenirseniz hem sizin için faydalı olmakla kalmaz, aynı zamanda çok sağlam bir şekilde ve çok daha kolay öğrenirsiniz yazıyla. Ben o yüzden ödevler üzerinde çok fazla duruyorum. Şimdi ne yapıyorum? Ne demiştik? Mastar hallerinin yanına doğrudan bu ekleri alırlar. Şimdi örneklerimize bakalım. Yo compraré una casa. Bakın ne oldu? Comprar normalde mastar halinde satın almak demek. E getirdim yanına. Çünkü yo için gelecek zaman belirtmesi e ile oluyor. Yo compraré una casa. Ben bir ev alacağım ama ne zaman belli değil. Beberás leche luego. Daha sonra süt içecek misin? Bakın beber. Mastar hali beber. Yanına direkt as getirdim. Tu demek için. Yani sen içecek misin demek için. Maria cuidará a los niños. Maria çocuklara göz kulak olacak. Bakın cuidar. Cuidar göz kulak olmak, bakmak. Cuidará. Direkt a'yı getirdim. Cuidar. Mastar halinin yanına a'yı getirdim. Üçüncü tekil üzerinden onu gelecek zaman çekimine almış oldum. Nosotros iremos a España. Biz İspanya'ya gideceğiz. Ay ne güzel değil mi? Ir fiili bakar mısınız? Hem İspanya'ya gitmek güzel hem de ir fiilinin değişmiyor olması <laughs> çok güzel. Çünkü zaten Birçok zamanda ir'in değiştiğini görüyoruz. Geçmiş zamanlarda bilhassa bunu fark edeceksiniz. Burada değişmiyor. Ir fiili mastar halinin yanına direkt emos alıyor. Entenderéis el idioma. Bakın erle bitti bu sefer. Yine entenderéis. Direkt eis'i getirdim mastar halinin yanına. Ustedes abrirán las ventanas. Bakın abrir irle biten fiil. Abrir mastar hali abrirán dedim. Direkt üçüncü çoğul e, şahıs getirdim. Yani zat-ı alilerinizin ekini getirdim. Abrirán las ventanas. Zat-ı alileriniz pencereleri açacaklar demiş oldum. Hadi geçelim diğer slaytımıza ve yavaş yavaş dersimizi sonlandıralım. Las tareas, yani ödevler. Bu sefer biraz değişik bir ödeviniz var. Bu dersten itibaren ödeviniz haftada iki bölüm bir İspanyol dizisini, bakın her gün demiyorum, haftada iki bölüm diyorum. Veya haftada bir kez bir İspanyol filmini İspanyolca altyazı ile izlemektir. İspanyolca altyazı açacaksınız. Hem izleyeceksiniz hem yazıları takip edeceksiniz. İzlediğiniz süre boyunca anlamadıklarınızı değil, bakın tekrar belirtiyorum, anlamadıklarınızı değil, anladıklarınızı not edeceksiniz. Anladığınız sadece kelimelerden ibaret olmamalıdır. Kelimelerden, ifadelerden, cümlelerden çıkarımlar yapıp yapamadığınız konusunda kendi öz disiplininizi oluşturunuz. Yani bir bakacaksınız, sadece kelimeleri anlamak yeterli değil. Ben kelimelerden çıkarım yapabiliyor muyum? Bir cümleyi gördüğümde o cümlenin ne demek istediğini anlayabiliyor muyum? Ya da aa ünlem kullanmış, demek ki burada bir nida var ya da bir seslenme var diyebiliyor muyum? Ya da ters soru işaretiyle açmış, demek ki soru soracak bu İspanyol diyebiliyor muyum? Bilmediğim kelimeler olsa bile orada bir çıkarım yapabiliyor muyum? İfadeyi anlayabiliyor muyum? Bunları kontrol edeceksiniz. Tekrar belirtiyorum, anlamadıklarınızı değil, anladıklarınızı not edeceksiniz ilk başta. Şimdilik. Arzu ederseniz anladığınız cümle veya ifadeleri, bakın cümle veya ifadeleri, yani kelime kelime yazmanıza gerek yok bunları. Cümle veya ifadeleri bu videonun yorumlar bölümünde paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz, sevdiğiniz ve önermek istediğiniz dizi ve filmleri hepimizle paylaşarak bütüne hizmet edebilir ve bütünün parçası olabilirsiniz. Burada bir önemli not düşmek isterim. Önerdiğiniz dizi ve filmlerin niteliğini, türünü eklemeniz hepimiz için faydalı olacaktır. Mesela dizi ya da film duygusal mı, ilham verici mi, gerilim mi, şiddet içerikli mi, bunları belirtebilirseniz eğer çok daha güzel olacaktır. Bu durumda hepimiz de fayda sağlamış oluruz sizin güzel bilgilerinizden, deneyimlerinizden. Umarım ders hoşunuza gitmiştir. Videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, ne diyoruz? Hasta pronto amigos. Ciao, ciao.